Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft nasıl oynanır onu öğreteceğim. Bir arkadaşımız demiş ki her videoma yorum atıyor. Demiş ki biz Minecraft'a başlayacağız ama nasıl oynayacağımızı bilmiyoruz demiş. Çekecek misiniz demiş. Ben de ona kalp attım. Teşekkür ederim. Böyle yorum atarsanız ben de çok sevinirim. İstediğiniz her şeyi atabilirsiniz. PUBG Mobile mi çekerim, Brawl Stars mı çekerim. Bir de onun gününü söyleyin, tamam. Her şeyini yaparım ben. Montajını da yaparım, şeyini de. Hemen bakın arkadaşlar. Şurada oturum açabiliyorsunuz. Bakın şurada bir tane tuş olacak. Şu kafanın üstünde. Bakın. Şurada tam Real, bakın Real Mas var ortada. Onun tam oyuncu değil, yanında profil var. Profilin üstünde de oturum açma yeri olacak. Oradan oturum açabilirsiniz. Burada mod yapabilirsiniz. Yani mod bunlar paralı. Alamıyoruz. Şuradan para yatırıp alabiliyoruz. Ben de almayacağım. Mesela şöyle ücretsiz modlarımız olabiliyor. Onu öbür Minecraft videosunu oynarız. Sonracığım arkadaşlar buradan kıyafet seçebilirsiniz. Mesela buradan geçerli karakter silinecek ve devam etme. Evet, kabul ederek karakteri silip karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. Burada diyor ki Minecraft eşyalarını tek tek seçerek özel bir karakter oluşturunuz diyor. Bakın buradan istediğiniz, mesela Steve mi? Buna tıklayıp Steve'i seçebilirsiniz. K mi tıklayıp böyle böyle yaparsınız. Olur. <coughs> Sonra arkadaşlar karakter düzenle yere basıyoruz. Tarza basıp üstlere tıklayınca burada şeyler çıkıyor. Üstler. Yani şunlar. Bakın karakterimi şurada. Değiştirebiliyorum üstünü. Bu da ücretsiz alabilirsiniz şu kostüm. Çok güzel. Optimus Prime kostümü. Sonra arkadaşlar burada şeyleri alabilirsiniz. Arkanızda bunun adını bilmiyorum. Pelerin alabilirsiniz. Hatta kullanalım, böyle oluyor. Sonra arkadaşlar buradan ayarlardan Hız, <coughs> oyunun sesi, dönüş ayarları, metin kopaklığı filan, parlaklık hızı filan var burada. Burada nasıl oynanıldığı zaten yazıyor. Siz buradan okuyabilirsiniz. Şöyle. Hemen size. Ben de böyle öğrenmiştim. Çok şey olmuştu. Şöyle yavaş yavaş okuyun. Şöyle. Şöyle okuyun. Ya da siz kameranızla çekin. Şöyle ben aşağı doğru yapayım. <coughs> Arkadaşlar bir de beğenip like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı. Arkadaşlar tek istediğim bakın yorum yapıyorsunuz. Ay pardon. Yorum yapıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Anlamadım ki ben. Hem abone olun, hem like atın, hem paylaşın, hem yorum yapın. Zaten ekranda gösterdiğim şu arkadaşımız. Her videoya like atan arkadaşımız. Bu. Ekranda zaten yansıttım oyuna başlar başlamaz. Oradan görebilirsiniz arkadaşı. Böyle bana yorumlar atın işte. Okumuşsunuz. Okumuşsunuz. Hemen aşağı kaydırdım. Tamamdır. Tarif kitabından bunları da fotoğrafını çekin. 5 saniyeniz var. 1, 2, 3, 4, 5. Çektiniz mi? Ben bekliyorum. Siz yapın. Buradan hemen şöyle okuyun. <coughs> Buraları hızlandıracağım ben şöyle. Fotoğrafını çekin, siz okuyun. Geçiyorum altı. Altı yokmuş. Şunları hemen fotoğrafını çekin. Şunları şöyle.
Tamam arkadaşlar, onu geçtim. Buraya çekin önce şu ikisini. Şöyle kaydırayım alta. Arkadaşlar bunlar bir videoya nasıl yetecek bilmiyorum. Baksanıza bir sürü daha var yani. Bir video bunlar yetmez. O yüzden. Arkadaşlar bu kadardı. Bir de bir şeyler göstereceğim hemen. Arkadaşlar bakın benim oynadığım sunucu şu. Bakın. Cube Craft C Raft. Hepsi büyük. C U B E C R A F T. Bu sunucu acayip iyi arkadaşlar. Siz biliyor musunuz hani bir tane yatağı koruma şeyi var ya. Yatağı koruyup insanlarla savaşıyorsunuz. Gerçek oyuncularla. Bu oyun o işte. Bu çok güzel. Arkadaşlar benim oynadığım şu. Bakın. Beta Games. Şu an şurası. Buraya tıklıyorsunuz. Geldik. Oha yine fırlattı beni. Heh. <coughs> Şimdi benim şu Builders Tens of 2'ye giriyoruz. Burası acayip iyi, benim sevdiğim. Böyle iki kişiyle arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Mesela benim arkadaşım şimdi bu takım arkadaşım. Şimdi şurada altın falan demir çıkacak. Biz onları toplayıp köylülerle bakın çıkıyorlar. Bunlarla köylülerle takas yapacağız. Hemen bakın şu köylüyle yapıyoruz. Sonra şu. Bakın arkadaşlar bu elmasla satın alıyoruz. Bu tahtayla. Hemen ben şuradan blok satın alacağım. Altınım bitti. Ay durun. <coughs> Yün alacağız hemen. Neden olmuyor? Üzme beni. Ölçüyorum arkadaşlar. Tahta. Şöyle.
Arkadaşlar lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın, bir de abone olun. Ay pardon, yanlış yere koydum. Arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Önce burayı koyacaksınız. Yani şöyle bir şekil vereceksiniz. Sonra yünleri böyle koyacaksınız. <coughs> Sonra böyle. Sonra da bunu şöyle yapacaksınız. Böyle. Bitti bu kadar. Şimdi ha diyorsunuz. Biz anlamadık. Ben bir daha göstereceğim. Ya da gösteremeyeceğim. Bizim takım arkadaşı yok. Ya ben öyle bir savaşıyorum şu an. Şu anlık ama. Arkadaşsız kaldım. Bu haritaya gelip benimle oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bu ara yorumlara da şey yazmayın da Minecraft'ta arkadaş isteği nasıl atılıyor diye. Ben onu da bilmiyorum. Onu sizin için araştırırım ben. Siz isteyin yeter bana. Sizi kalbim kadar seviyorum arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın her zamanki gibi. Geçen bir YouTuber gördüm, tamam mı arkadaşlar? Bir dileniyor like ama çok iyi dileniyor yani. Adamın 500 abone aldı yanlışlıkla. <coughs> Camide gitmiş dua etmiş. Düşman abone olsunlar diye. Ya öyle bir durum. Şöyle. Böyle yapmamın nedeni bu adamlar da çok iyi kasılıyor yani. Geçen bir tanesini gördüm var ya beni. Şöyle soğan yapıyordu yani. Katlayıp soğan yapacaktı. Öyle bir kıçımı popoma kılıç yaptı. Ne zaman bitecek bu? Bir de bize TNT fırlatıyorlarmış. Daha önünde mi var bunun? Bu arada adamlar orada can yaparken ben de burada kule dikmem çok kötü oldu.
Ananı, ananı, ananı. Hayır, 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 hayır. Hayır arkadaşlar, öldüm yanlışlıkla. Evet. Ama hiçbir şey yapamaz. Vur. Vur, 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 vur. Gelmezsin arkadaşlar. Kıramaz nasıl? Yaptı mı? Eşşoğlu eşek seni. Geliyor, geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Benimle arkadaş olmak isteyenler internetten araştırıp benimle arkadaş olabilirler. Şurada göstereyim. Her şeyim burada benim. Şöyle. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Buradan şey yapın. Profil paylaş falan. Bu kadar arkadaşlar. Bye bye. Bir saniye olmadı. Bye bye.